Reklamların ardından yine birlikteyiz sayın seyirciler. Finale doğru yaklaşırken heyecan devam ediyor. Dürdane Hanım kalan son üç soruyu da doğru cevaplamayı başarırsa bu geceki ödülün sahibi olacak. Evet Dürdane Hanım, hazırsanız sıradaki sorumuz gelsin.
Eh be kayınvalide, ne işin var senin oralarda? Rezil olacaksın ya.
Buraya kadar şansı yaver gitti. Ama bundan sonrası oho çok zor.
Anneannem nesine güvenip de katıldı yarışmaya anlamıyorum.
Şş, susun bakayım.
Mark Zuckerberg kimdir?
Dur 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 dur. Hay Allah, dilimin ucundan. Ee, neydi ya? Şimdi söyleyeceğim. Ee,
Zaman doluyor Dürdane Hanım.
Bildim. Facebook'un kurucusu.
Tebrik ederim Dürdane Hanım. Şaşırdım doğrusu. Yoksa siz de mi bir Facebook kullanıcısısınız?
Yok ayol. Bizim torun Zeki'den biliyorum. Buradan kendisine el sallayabilir miyim?
Buyurun.
Merhaba Zeki.
Bildi vallahi.
<laughs> Benim sayemde. <laughs>
Ah, salladı tuttu.
Şşt, susun dedim size.
Sorunuz geliyor Dürdane Hanım. Türk lirasından altı sıfır hangi tarihte silindi?
Ah.
Aa, ne oldu Dürdane Hanım?
Ee, en kolay soru en sondaymış ayol. Cevap veriyorum. otuz bir Ocak iki bin dört tarihli resmi gazetede yayımlanan beş bin seksen üç sayılı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin para birimi hakkında kanun uyarınca paramızdan altı sıfır atılarak yeni Türk lirası banknot ve madeni paralar bir Ocak iki bin beş tarihinde tedavüle çıkarılmıştır.
Aa, pes doğrusu.
O zamanlar bizim damat sıfırlar gitti diye paramız azaldı sandıydı. <laughs>
Peki Dürdane Hanım, sıra geldi son soruya. Bunu da bilirseniz tam beş milyon liranın sahibi olacaksınız. Heyecanlı mısınız?
Eh işte biraz.
Biraz mı?
Ee, ölmek üzereyim. <laughs>
Dürdane Hanım'a bir moral alkışı lütfen.
Ulan zengin mi oluyoruz ne?
Ah Allah'ım sen büyüksün, yardım et de anneciğim bilsin şu soruyu.
Şimdi duyacağınız müzik hangi besteciye aittir? A. Wolfgang Amadeus Mozart. B. Ludwig van Beethoven. C. Joseph Haydn. D. Gioacchino Rossini.
Ee, biraz Rumeli havası var sanki. Karadeniz'de olabilir, oynak bir şey ama... Ee, çıkaramadım vallahi. Eh, buraya kadar geldik bakalım. Galiptir bu yolda mağlup. Atıyorum. D şıkkı diyorum.
Son kararınız mı?
Vallahi öyle. Son kararım.
Doğru cevap ve Dürdane Hanım beş milyonun sahibi oluyor.
Yeee! Dırırıt, dırırıt, dırırırırım.
Yaşasın anneannem, kazandık. Oley be. Artık zenginiz, yaşasın.
Ah, yine ne yapıyor bunlar?
<laughs> Ne bileyim ya. Belki de daha ucuza gelir diye yılbaşını şimdiden kutluyorlardır.
Yaşasın benim anneannem.
La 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 la.
Ya iki saattir kapıyı çalıyorum, duyan yok. Ne yapıyorsunuz siz be?
Ah kayınvalideciğim, ne kadar merak ettim seni.
Ya merak ettik para anne.
Ben de merak ettim para anne.
Ben de para anne.
Merak mı ettiniz? Niye?
Ee, şey aslında yani öylesine canım, yani öylesine.
Ha öylesine.
He.
Ee, bunlarda bir hal var ya. Dur bakalım. Yoruldum. Bari biraz oturayım.
Paranneyle yalnız kalmam lazım. Ama nasıl? Ee, hadi bakalım, geç oldu, uykunuz gelmiştir.
Bak sen, aklı sıra bizi sepetleyecek parayla baş başa kalacak. Aa, benim uykum yok vallahi.
Parayı size bırakmam. Benim de.
Bu numaraları yemezler babişko. Benim de uykum yok.
Vallahi yemediler. O halde taktik değiştirmeliyim. Ee, ya benim uykum geldi aniden. Hep beraber yatalım o zaman ha? Aynı anda.
Ha, öyle olur işte.
Olur.
Olur.
E biz hepimiz aynı anda yatıyoruz kayınvalideciğim. Sana da iyi geceler.
Aa, nereye ayol? Daha erken. Oturun da yarışmayı anlatayım. Neler oldu bir bilseniz.
Ee, biz yatalım mı kayınvalideciğim? Hepimizin aynı anda. Ay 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 çok uykusu geldi.
Ne oldu bunlara böyle ayol?
Artık uyumuşlardır.
Ne yapıyorsunuz siz be?
Ay, boğazım kurudu, bir su içeyim dedim.
Kapıyı kilitlemiş miydik?
Benim gene mi çişim gelmiş?
Oo. Ay! Kim o?